Umay, kızım, sen sen mi? Hele gel, hoş gelipsen. Hangi rüzgar attı seni buralara? Ey sen mi kızım sen?
Eserik'le Sonay'ın kardeşi değil mi bu?
He vallahi o.
Yıllar sonra niye gelmiş ki buralara?
O Sonay'ın ağzında bakla ıslanmaz. Yarın öğreniriz.
Oy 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 oy. Allah Allah, kim ki bu saatte? Geldim. Ay sen ananın karnında nasıl durdun dokuz ay acaba? Umay.
Gidecek başka bir yerim yoktu abla.
Umay kızım kim yaptı bunu?
Melih de aldı benden.
Affan denen o cibiliyetsiz değil mi? Affan. Affan. Aa, kör olasıca Affan. Affan! Affan! Parçalarım onu ben, anladın mı? Parçalarım onu. Benim kardeşime nasıl el kaldırıyor haysiyetsiz, yemiksiz.
Abla. Abla kurban olayım ne olur. Bak perişan olduk. Elif de çok yorgun. Ne olur abla.
Ben biliyordum o herifin kansız olduğunu. Ben biliyordum bir gün bunu yapacağını. Benim yüzümden. Benim yüzümden abla olamadım ki sana ben. Affet beni ablam. Affet benim gözümün nuru. Şu kahrolası ablanı affet. Ah, ah salak Sonay, akılsız Sonay. Ay, hadi gelin kızım. Gel kızım gel, çıkar ayağını.
Gel. Gel. Canım kardeşim. Canım kardeşim benim. Canım kardeşim. Bırakmam ben seni. Bırakmam artık. Ben seni bunca yıl bir başına koydum ya. Ben sana yaptığım her şeyi telafi edeceğim. Bundan sonra bir nefeslik bile ayrılmayacağım sen. Güzelim benim. Benim. Canım benim ne kadar büyümüşsün. Güzelim benim. Hmm.
Melik ne yapıyordur acaba şimdi?
Al canım.
Ya güzelim sen ya kızım. Ya anneciğim haydi.
Ye kuzum sen ye.
Melih'i almam lazım. Melih'i almam lazım abla.
Umay. Hadi seni bir yıkayayım ben. Ha, şu yaranı bereni bir temizleyelim. Hadi abla.
Yok istemiyorum sağ ol.
İyi gelir, iyi gelir. Böyle bir açılırsın, ferahlarsın. Hadi azıcık ablalık yapmama izin ver. Tamam güzel kuzum. Hem benim kesem meşhurdur kız. Sen hep unutmuşsun bunları. Haydi. Bu morlukları, bu yaraları Affan değil ben yaptım. Affan değil. Ben kıydım. Anamla babam bizi bırakıp gitti ama ben gitmeyecektim. Ben seni bırakıp gitmeyecektim ablam. Onların ölümüne de ben sebep oldum ya. Sonra ne yaptım? Bırakıp gittim seni. Daha on yedi yaşındaydın. Kars'ın orta yerinde seni yapayalnız bıraktım.
Ablam tamam mı? Geçti gitti artık.
Yok. Geçip gider mi ablam? Geçip gider mi hiç? Ben her gece kafamı yastığa koyduğumda o günü düşünüyorum.
Mandıra, bahçemiz, kazlar, koyunlar, ya evimiz? Abla Allah aşkına anamla babamın kabri ne olacak?
Ölenle ölünmüyor Umay.
Abla! Abla ne olur gitme. Abla ne olur.
Bu Urfa'daki telefon numarası. Başın çok sıkışırsa diye, tamam mı? Dikkat et.
Abla gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.